Şimdi ben şöyle sorayım. Senin mesleğin tabii grafik tasarım da müşterilerle sıkı bir diyaloğa giriyorsun. Yani bir talepte bulunuyorlar.
Hı hı.
Herkesin amacına göre, kullanım amacına göre. Burada süreç nasıl işliyor? Yani müşteri geliyor size, bileni de var, bilmeyeni de var veya sizin yönlendirmeniz gerekebiliyor. Veya bilgiçlik taslayabilir. Bilmediği halde kendini biliyormuş gibi yanlış şeyler isteyebilir. Bu süreç nasıl ilerliyor? Nasıl katkıda bulunuyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Ya öncelikle müşterinin talebi çok önemli ama müşteri bilmeyerek ya da belki düşünemeyerek sonucunu yanlış şey isteyebilir. Yani siz doktora gittiğinizde nasıl şey diyemezsiniz. İşte yok kardeşim senin ciğerde sorun var ya da işte senin dişin, azı dişini çekmek zorundayız dediğinde yok kardeşim orada ön dişler de var benim diyemezsiniz. Hani doktorun işine karışamazsınız. Aslında tasarımcının da işine çok karışılmamak gerekir. Biz müşteriyle gittiğimizde öncelikle müşterinin ne istediğini öğrenmemiz çok çok önemlidir. Müşteri ne istiyor? Talebi ne? Bu işi nereye yaptıracak? Bu işi nerede kullanacak? Kullanacağı alanlar dışında farklı bir alanda da kullanabilir. Yani bir ya da iki alanda, işte az önce verdiğim örnek gibi. Bu anlamda müşterinin ne istediğini bilmek çok çok önemlidir. Müşterinin ne istediğini bildikten sonra biz eğer müşterinin isteği birazcık hatalıysa ya da grafik tasarım, tasarımcının gözünden yanlışlar varsa onları müşteriye iletiriz. Ardından da bu talep doğrultusunda ne istiyor? Örneğin benden bir logo tasarımı istiyor ama bir dürüm firması ya da bir dürüm şirketi olduğunu, dürüm yapan bir firma olduğunu düşünelim. Öyle bir logo istiyor ki benden işte dürüm olsun, döner kesen bir adam olsun, arkada işte birçok ekmekler olsun. Böyle bir logo olmaz mesela. Benim orada onu yönlendirmem lazım. Hayır, tek net bir şekilde anlatılan, yazının net okunacağı bir sürece sokmam lazım. Ki genelde çok fazla şey yapmazlar bu anlamda müşteriler. Hani bu verdiğim örnek çok uç bir örnek. Çok fazla şeyler istemezler. Biz de o anlamda müşterinin taleplerini alıp o talep doğrultusunda müşteriyi yönlendirerek iş yaparız. Burada müşteriyle ilişki çok çok önemlidir. Müşteriyi anlamak çok önemlidir. O elbette size bazı şeyleri anlatamayabilir ama burada top sizdedir. Oyunu sizin kurmanız gerekiyordur ve müşteri ne istiyorsa renk, doku, tat, işte mesaj anlamında sizin müşteriyi yönlendirmeniz gerekiyordur. Talepler alınır. Bu talepler parça parça da alınsa bir bütün olarak değerlendirilir. Ardından tasarım sürecine geçirilir. Ne istiyorsa, örneğin bir video istediğini düşünelim. Daha çok mesleğimle alakalı, hani uzmanlığım alanla alakalı, olduğum alanla alakalı bir video istiyordur. Örneğin bir istiyordur ya da fabrikasının tanıtımını istiyordur videosunda, hiç problem değil. Bu anlamda ona bir timeline veririz biz. Deriz ki ilk olarak ilk kare bu, ikinci karede bu. İlk karede işte fabrikanın içinden gireriz. Üçüncü karede üretim bantları çekilir. Dördüncü karede güven veren bir kast kişi işte ürünü tutar ve ürünü anlatır. Beşinci karede toplu bir halde video çekilir. Altıncı karede sizin logonuz gelir. Sizin mottonuz varsa bu yazılır ve video sonlanır şekilde bir video ile alakalı bir şey sunarız, timeline sunarız. Ardından müşteriye bunu gösterdikten sonra müşteriden onay gelirse onun bir Çizimini yaparız kabataslak. Her sahnenin ayrı ayrı çizimini yaparız kabataslak. Ardından da yine müşteriye gösterip onaylayıp videoyu yapmaya başlarız. Tabii bu logo tarafında da daha farklıdır. Logo tasarlıyorsunuz ya da bir afiş yapıyorsanız bunlar değil, birçok farklı örnek yaparsınız müşterinin talebine göre. Müşterinin logo ihtiyacı varsa yine bütün bilgileri alırsınız. Müşterinin isteği, firma ve hedef kitlesi doğrultusunda logo tasarlarsınız. Müşteriye sunarsınız 2-3 farklı alternatif. Müşteri arasından birini seçer ya da arasından birini birlikte oturarak revize edersiniz ve sonuca ulaşırsınız. Burada tasarımda yine en önemli noktalardan biri vereceği mesaj ve hedef kitledir. Bu çok çok önemli bir noktadır. Bu hedef kitle yine size müşterinin vereceği bilgiye göre yapılır ya da baz alınır. Ona göre tasarım yapılır.